Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle bu videomuzda Haziran ayında sevgili boğaları neler bekliyor diye bir tarot açılımı yapacağız. Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar. Detaylı ve bireysel danışmanlık almak isterseniz videonun açıklama kısmında yer alan iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Haziran ayı boyunca varsa sorularınız bu videonun altına yorum kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Kartlarımdan destek alarak sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Tek soru olarak hakkımızı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü diğer kişilere de haksızlık etmiş olmayalım. Varsa sorunuz, aklınıza takılan cevap bulmayı beklediğiniz yorumlarda sorabilirsiniz. Kartlarımdan destekle cevaplamaya çalışacağım diyelim. Evet sevgili boğalar, bu iş nasıl çözülecek dediğiniz bir durum var. Bu Haziran ayı içinde hali hazırda bir çözüm bulamadığınız enerjiyle devam ediyor olabilir ilk olarak. Aslında çözüm düşündüğünüz kadar zor değil ama kafanızda biraz durumu çözümsüz gibi görüyorsunuz diyor. İlk olarak böyle bir enerji açıldı. Bakalım devamında neler çıkacak sevgili boğalar. Evet. Kazançla ilgili güzel gelişmeler söz konusu. Biraz Haziran ayında sevgili boğalar kazanca yönelik, kazanmaya yönelik bir takım girişimler yapabilirsiniz. Bu maddi anlamda bir rahatlık getirebilir. Ya da genel olarak Haziran'da hayatın keyfini, tadını çıkarmaya yönelik bir takım aktiviteler yapabilirsiniz. Hani kaygısızca anı yaşamak deriz ya, biraz böyle bir enerjiniz var. Ama bunu yaparken diğer taraftan var olana da tutunma enerjimiz var. Yani bu belki hani bir taraftan gezmek, tozmak, kaygısızca işte hayatın, anın tadını yaşamak isterken diğer taraftan maddi anlamda gelir gider dengesini oturtmaya çalışmak da olabilir. Birbirinden bağımsız da olabilir tabii ki bu. Bunları yapıyor olabilirsiniz ama aynı zamanda da bütçe kontrolü yapmaya çalışabilirsiniz. Ya da hani böyle ya bu da bir kenarda dursun dediğiniz bir şey var. Yani bitmesin, gitmesin dediğiniz, tutmaya çalıştığınız bir şey. Bu maddiyat da olabilir sevgili arkadaşlar. Manevi anlamda bir takım duygulara tutunmuş da olabilirsiniz. Böyle bir enerjimiz var.
Güvenli alanınızın sarsılması ile ilgili bir takım kaygı durumları söz konusu sevgili arkadaşlar. Belki bu tutunmaya çalıştığınız şeyle alakalı da olabilir. Yani ne bileyim, belli bir birikiminiz var. O size güven veriyor. Onun oradan belki yemeye başladınız, oradan belki kullanmaya başladınız. Bu biraz sizde hani sarsıntı, yani o birikim gidiyor duygusu oluşturabilir. Neyse burada tutmaya çalıştığınız şey, belki bir duygu, belki bir ilişki, ne bileyim belki birikim dediğim gibi. Burada tutmaya çalıştığınız şey neyse onun sarsılması, yani oradaki azalma ya da sizin istediğiniz gibi sürecin ilerlememe hali sizde bir kaygı oluşturuyor diyor. Yani ya öyle olmazsa, ya böyle olmazsa, ben bunu tutmak istiyorum ama ya kaybedersem dediğiniz bir şey var. Onun yarattığı biraz böyle sarsıntı enerjisi, korku, endişe enerjisi söz konusu diyebilirim genel olarak. Ama diğer taraftan da kaygısız bir şekilde de bir şeyleri ya tamam bu ayda böyle yapayım, ne bileyim gezeyim, tozayım, görmediğim yerler göreyim ya da bu ayda bunu almak istiyordum, bari bunu bu ay alayım gibi. Hani böyle çok kendinize sıkmadan yapacağınız da bir takım rahatlık enerjisi var ama bunu abartırsanız burada biraz duvara toslama enerjisi ortaya çıkabilir. Ona bir dikkat edin sevgili boğalar. Aşk hayatı ile ilgili hızlı, cesur hamleleriniz var. Hızlı gelişmeler, cesur hamleler. Belki siz bu hamleleri canlıya alabilirsiniz. Belki partnerinizden size beklemediğiniz cesur hamleler gelebilir. Ne bileyim bir teklif, hadi şöyle yapalım, hadi böyle yapalım, hadi şuraya gidelim gibi. Ya da ilişkinin şeklini, şemalini, boyutunu değiştirecek olumlu, beklemediğiniz cesur hamleler. Aa bak bunu beklemiyordum, böyle yaptı dediğiniz güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Beklenmedik cesur hamleler enerjisi yansımış aşk hayatı ile ilgili. İş hayatı ile ilgili bir kutlama enerjiniz var sevgili boğalar. Halihazırda işiniz varsa bunun büyümesi, gelişmesi, belki bir kazancın artışı burada da görmüştük çünkü. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Halihazırda işiniz yoksa, çalışmayan, bir süredir iş arayan sevgili boğalar için muhtemelen aradığınız işi buluyorsunuz ve bunu kutluyorsunuz. Buradan iyi işle ilgili iyi olumlu haberler, iyi olumlu gelişmeler söz konusu diyebilirim. Bakalım rehberlik kartımız bu ay için bizlere ne öneride bulunuyor? Döngüler ve ritimler dedi sevgili arkadaşlar. Enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır diyor. Biraz evet buradaki enerjiyi belki destekliyor. Buradaki kaygıları biraz çok abartma diyor. Aslında bunu da abartma, hani kaygısızlığı da abartma, buradaki kaygı enerjisini de abartma. Enerji seviyeni ve duygularını dengede tut diyor. Bunun bir döngü olduğunu, dengede kaldığın sürece bu döngünün olumlu şekilde gelişmeye devam edeceğine inan ve dengede kal diyor sevgili arkadaşlar.
Evet, Haziran ayında sizleri neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu yöndeydi. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Sorunuz varsa videonun altına yorum kısmına sorunuzu sormayı unutmayın. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.